Valla bu şok karar gerçekten bizi şok etti. Çünkü biz burada işgalci olmadığımızı özellikle belirtmek istiyorum. Kaymakamın yazısında burayı işgal ettiğimiz belirtilmekte. Yazıyı isterseniz kısaca özetlemek istiyorum. Kaymakamlığın yaptığı tespitle biz burayı izinsiz işgal ettiğimiz tespit edilmiş ve 2886 sayılı yasanın 75. maddesine göre derhal tahliye etmemiz ve tahliye ettiğimizde kaymakama bildirmemiz isteniyor. Aksi takdirde, tahliye etmediğimiz takdirde de kaymakamlık bunu 30 gün süre vermiş. 30 gün süre sonunda da kendilerinin belirleyeceği bir tarihte bunu yıkacaklarını ve enkaz bedelini de yıkım bedelini de derneğimizden tahsil edeceklerini belirtmektedirler. 30 günlük bir süre var. Tabii ki bunu yapmamız mümkün değil. Biz kendimizi Aleviler olarak da cem evlerini ibadet yerimiz olarak kabul ediyoruz ki doğrusu da odur. Bizim ibadet yerlerimizi bir başkasının ibadet yeridir demesine gerek yok. Biz ibadet yeridir diyorsak gerçekten ibadet yeridir. O anlamda biz ibadet yerlerimizin tanınmasını, derneklerimizin tanınmasını, anayasal güvenceye kavuşmasını istiyoruz. Camilere uygulanan uygulamaların cem evlerine de uygulanmasını istiyoruz. O nedenle de tahliye etmemiz mümkün değil. Biz burada özellikle yönetim ve ekip olarak kalkan oluruz. Yine de yıktırmayız. Yıktırmamız da mümkün değildir. Didim'de Aleviler de bu görüştedir diye düşünüyorum.
Belediyeden gerekli açıklama
Yasal anlamda bir sıkıntımız şöyle. Biz bu binayı yaptığımızda belediyenin burada bir bu pafta içinde yeri vardı. Belediye ile bir sözleşme yaparak bu binayı yaptık. Belediye ile ilgili sözleşmemiz de var. Bu sözleşmede elimde, isteyenler sözleşmeyi de görebilirler. Bu sözleşme belediye ile yapılmış ve sözleşmenin gereklerine de derneğimiz uymuştur. Sözleşmede öngörülen kirada belediye ödenmiştir. Ancak daha sonraki belediyenin yaptığı 18 uygulamasıyla belediyenin yerinin buradan başka yere taşınması ile biz burada hazineyle karşı karşıya gelmişiz. Yani biz bu binayı yaptığımız zaman burada belediyenin yeri vardı. Belediye ile sözleşme yaptık, ona istinaden bu binayı yaptık. Dolayısıyla da kendimizi işgalci saymıyoruz bu nedenden dolayı. Ama daha sonraki yapılan uygulamayla belediyenin yeri bir başka yere taşınıp buranın tamamı hazineye kalınca biz burada işgalci konumuna düştük. Hazine bizden Hiç hak etmediğimiz kiralar ve ecrimisil bedelleri talep etti. Onları ödememiz mümkün değil. Biz zaten günlük faaliyetlerimizi, inancımıza yönelik faaliyetlerimizi sürdürebilmek için ancak aidatlarla ayakta durabiliyoruz. Bizim daha fazla paramız yok. Yani bu yerle ilgili kira ödeyecek kadar, ecrimisil ödeyecek kadar paramız yok. Çünkü yani öbür inanç yerlerinden almadıklarına göre bizden de talep etmeleri doğru değil zaten. Edilmiş gözüküyor. Bu bizim için çok önemli. Bu